Şehrin her tarafında müzik sesleri duyabilirsiniz bu arada.
Lü- Evet, müzik burada çok değerli. Bu arada Lübliyana'da 3 tane meydan var. Kasap Meydanı, Dragon Meydanı ve 3 Köprü Meydanı. Böyle pazarlar var. Hızlı hızlı geçiyorum. Burası 3 Köprü Meydanı. Meşhur bir komutanları var. O komutanlarının heykeli var burada. Birazdan göstereceğim size.
Bu arada kazıklanmış hissediyorum. 2,5 euroya magnet aldık. Şehrin, yani köprünün bu tarafındaki magnetler 1 euro.
Margarita aldığımız yeri de göstereceğim birazdan.
Bu arada akşam kesinlikle bu tarz şeyler bulamazsınız.
İmkansız, akşam bambaşka bir yere bürünüyor.
Boş.
Buralar hep bar oluyor.
Aynen.
Herkes her yerde içiyor.
Aşkım bak bu tarafı da çekebilirsin.
Bir dakika çekeceğim. İlk önce kiliseye çekmek istedim.
Bu arada akşam saatlerinde burada sinekten duramıyorsunuz asla.
Ve çok kalabalık oluyor. İnanılmaz derecede çok kalabalık.
İşte burası da
Meşhur komutanları değil mi hayatım bu? Şöyle büyük bir kiliseleri var. Dediğimiz gibi her yerde müzik. Şimdi bizim en çok hoşumuza giden yer burada bir pazarları var. Çok hoşumuza gitti. Ve bir kirazlar var. Şey gibi. Hani kocaman kirazları var.
kocaman. Kilosu 5 euro yalnız.
Biz Euro'nun kur farkını bildiğimiz için yelkenemedik tabii ki. Yelkenemedik daha doğrusu. Yelkenemedik. Yelkenemedik.
Sonuçta aramadık yani.
Ama burada tabii biz buraları gezdik. Video çekmek için tekrardan aynı yolu yürüyoruz. Yani ilk önce keşfettik. Ve burada bir dondurma yedik. Ve kaç euroydu hayatım? 1.70 euro değil mi?
Evet, kokonatlı dondurma. Ve bir topu bu kadar.
Bir de mangolu dondurma yemiştik.
Gerçekten efsane. İşte burası.
Burası müthiş. Müthiş ve çok şey yani hani buranın para birimine göre. Thank you.
Yine Türk seslerini duyuyorsunuz. <laughs>
Bu arada işte bu tezgahtan ballı viski aldık. Alkol aldık.
Evet.
Yakmıyor, çok lezzetliydi.
Likör.
Bura böyle komple ballı.
Buranın balı iyi. Ben size söyleyeyim.
Ha, balık lezzetli.
Balı. Bal bal.
Şöyle.
Çok güzel esti. Şu ileride de pazarı var. Birazdan o kocaman kirazları görebileceksiniz.
Yine böyle bir kilisesi. Her 200 metrede bir kilise ve inanılmaz derecede motifler var burada.
Şu tarafın başında çeker misin aşkım?
Her yer motif.
Bu arada heykellere çok önem vermişler. Bir kapı olsun, kapının kenarlarına hemen bir heykel, bir şey kondurmuşlar.
Evet. Çok.
Görsele çok önem veriyorlar bence. Ve ilk şehre girdiğimizde inanılmaz bir alkol kokusu geliyordu.
Hatta ben dedim burada vodka kokuyor dedim.
Gece aşırı derecede
Ama daha o zaman şehrin girişindeydik yani. Avrupa otoyolundan çıkarken de.
buram alkol yani.
Dedim hani burada alkol kokuyor. Camı açtık, ondan sonra buram buram vodka kokuyordu yani.
Evet, pazar buradan başlıyor. Şapkalarla başlıyoruz. 15 euro bir şapka.
Bir daha söyler misin kaç euro?
15. Ve simgesi olan dragonlar var. Böyle sağ taraf yine hediyelik tarzında. Sol tarafta meyveler var sadece.
Sadece burada meyveler çok büyük.
O büyük kirazlar.
Mesela şunlar 7 euro.
Kavun, karpuzlar bu şekilde.
Biz 7 euroyu 5 euroya da gördük. Çok büyük.
Magnetlerimizi bu tezgahtan aldık.
Kazıklandık daha doğrusu. 2,5 euroya aldık. Ay.
Burada da şeylerin fiyatları yazıyor.
Ahududu fiyatları yazıyor. Aynı şekil.
Bu arada pazarda sadece meyve var. Bir de ufak kadraja dalmış olabilirim tabii ki. Şu ileride bir heykel gördüm.
Burada tezgahlar var ama tezgahlar duyduğumuza göre akşam üstü aktif hale geliyormuş.
Buralar birkaç tanesi açık, açık olanlarda kahve veriyor sadece.
Bizim için önemli yerlere bu kadardı. Yani güzel görünen yerler bu kadardı.
Kısacası şöyle özetleyebilirim. Gerçekten çok güzel. Her yürüdüğünüzde tarih var, buram buram heykeller var. Tek sıkıntısı gerçekten çok sinek var. Ya yanınıza bir sinek spreyi alabilirsiniz. Üstünüze sürün ve gece öyle çıkın. Asla duramazsınız. Bizi hep yediler.
Bir de burası için Venedik'in gölgesinde kalmış ama kimsenin bilmediği bir yer diyorlar.
Şeyi unuttuk. Kilitli nehir, köprü. Böyle köprünün üstünde bir sürü kilitler olan bir yer vardı.
Evet.
Hadi şimdi oraya gidelim.